Rüyanın hayalleri, latifin esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Bismillah her hayrın başıdır.
Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam Ömer abi. Öyle işte. Duruyoruz.
Aleykümselam.
Boş boş durmayın yahu. Allah boş duranları sevmez.
Olur. Ne yapalım?
Evet, ne yapalım Ömer abi?
Hmm, bir düşüneyim. Aha, şimdi buradan kantine kadar yarışın. Kim kazanırsa ona süt ısmarlayacağım.
Olur.
Olur.
Hadi bakalım.
Ben kazandım. <laughs>
Ama olmaz. Başlıyoruz demedin ki Ömer abi.
Ha, doğru. Tamam o zaman başka bir şey daha yapalım.
Ne yapacağız?
Saklambaç oynayalım. Ben saklanayım. Sen beni bulup söbelersen sen kazanırsın. Ben söbelersem ben kazanırım.
Tamam.
O zaman say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, saymayı bırakabilirsin.
Nerede acaba? Buldum. Oradasın.
Sobe. <laughs>
Aa, mümkün değil.
Sanırım güçlü kazandı. Ama ben ikinize de birer tane süt ısmarlıyorum. Hadi gidin alın bakalım.
Yaşasın. Bozuk mu bu?
Bir de ben deneyeyim. Allah Allah, bozulmuş bu.
Bir dakika arkadaşlar.
Çalıştı.
Takılmıştı, açıldı demek ki. Bir daha deneyelim. Allah Allah, yine olmadı.
Ben de deneyeyim.
Olmuyor.
Aa, ben de süt içmek istiyorum.
Tamam, hadi sana da alalım.
Allah Allah. Bu nasıl iş arkadaş?
Çok ilginç.
Tüh, teneffüs bitti.
Hadi sınıfa gidelim.
Dur bir de ben deneyeyim. Sıkışmış bu. Açılmıyor. Ha? Nasıl oldu bu yahu?
Ben bir şey anlamadım.
İçeri girin bakalım çocuklar. Bugünkü dersimizde size yapmanız gereken en önemli şeylerden birini hatırlatacağım çocuklar.
Çok ilginç.
Ya.
Harika.
Olur.
Hatırlayın bakalım, her hayırlı işin başında, her işimize başlarken ne demeliyiz?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Öğretmenim, öğretmenim.
Evet Şefkat.
Bismillah demeliyiz öğretmenim.
Aferin Şefkat. Rabbimiz bizden işlerimize Bismillah diyerek başlamamızı istiyor. Çünkü Bismillah kelimesini çok seviyor. Onun için de Rabbimiz Bismillah diyen insanlara tükenmez bir kuvvet verir. Bitmeyen bir bolluk verir arkadaşlar.
Öyle mi?
Çok ilginçmiş.
Şaşırtıcı.
Biz her hayırlı işe başlarken Bismillah demeliyiz. Yani her işimize Rabbimizin adıyla başlamalıyız.
Ha?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yaşasın.
Yaşasın.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.